Bu 5. yılımız. Dedi ki bir de kendimiz düzenleyelim biz bu organizasyonu, off'ta olsun. Çünkü bizim Espiye'den Arhavi'ye kadar böyle bir festival yok bu arada. Dedik hem Trabzon'umuza hem Uzungöl'ümüze, Ayder'e, turizme de katkısı olsun diye biz işi biraz daha büyüttük. Yani sadece ofisin değil, Trabzon için başladık bu işe. Ve başkanlarımız, belediye başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız, Of Kaymakamımız bize bu konuda tam destek verdiler. Allah razı olsun onlardan. Onlara destek vermeseydiler bu zemini hazırlama platformumuz yoktu. Öyle bir alanımız yok. 16 dönüm bir yer ayırtıldı bize. Orada şimdi pistimizi kurduk. Organizasyonumuzu yaptık arkadaşlarımıza, davetlerimizi yaptık. Tahmini 25 ilden katılımcı. En düşük 75 araç yarışlarımıza, yani festivalimize gelecek. Görsellerimize, araç oyunlarımıza gelecekler. Bunun yanı sıra seyirci olarak yurt dışı Azerbaycan ve Gürcistan'dan gelecek olan ekipler var. 18 Ekim'de görselimiz var. Bir toplantı alanımızda görselimiz var. Of'un içinde merkezde bir turumuz var. 19 Ekim'de sabah 9'da start vereceğiz. Tahmini bizim hesaplarımıza göre akşam 6'ya kadar sürecek ama katılım sayısı biz 75 diyoruz. Bu net. Bu üstüne çıkarsa, zamanla alakalı sıkıntı olursa işte bu gece geç vakitlere kadar sürebilecek olan bir festivalimiz olacak. Halkımız da bayağı istekli. Biz bunu bir dile getirdik. Herkes istedi. O yüzden dedik ki yapalım bu işi. Öyle koyulduk. İşte şöyle 1,5 aydan beri bu işte uğraşıyoruz. Noktayı ya pazar günü nasip olursa inşallah koyacağız yani.